Kadının toplumdaki yeri o toplumun ne kadar medeni olduğunu en önemli ve bir numaralı göstergesidir. Bugün gelişmiş toplumlar ve az gelişmiş toplumları karşılaştırdığınız zaman en önemli gösterge hep kadın olmuştur. Onun için bir toplum medenileşmek istiyorsa ve gelişmek istiyorsa mutlaka kadınlarına, özellikle de kız çocuklarına çok önem vermesi gerekir.
Bunu duymak çok güzel.
Kadın ne kadar hayatın içerisine girerse, sosyal hayata ne kadar girerse, ekonomik hayata, siyasal hayata ne kadar girerse toplum o kadar gelişir ve medenileşir. Yani hem kültürel anlamda gelişir hem ekonomik anlamda gelişir. Dolayısıyla bizim mutlaka kadına verilen değer konusuna eğilmemiz lazım. Sivil toplum örgütleri olarak ona ayrıca bir önem vermemiz lazım. Biz TESİAD olarak elimizden geldiği kadar kadına değer vermeye çalışıyoruz. Ama bu bir toplumsal sorun. Hani bugün hala 2013 yılında kız çocuğunu ilkokulu bitirdikten sonra okutmayan, okutmamaya çalışan ya da devlet eliyle okutu, devlet zoruyla okutsa bile yani mecburiyetten bunu yapan maalesef aileler çok fazla var. Ben bir sivil toplum örgütü başkanlığı yapan birisi olarak katkıda bulunabilirim. Bir başkası siyasetçi olarak katkıda bulunabilir. Siz bir basın sözcüsü olarak katkıda bulunabilirsiniz. Ama bunlar tamamen çekiştirmeden ibaret. Toplum kendisi bir nehrin aktığı gibi.
Maalesef.
Bu kadın meselesine olumlu yaklaşması için bu da tamamen eğitimle alakalı. Yani alttan yetiştirmeyle alakalı bir eğitim problemidir.
%100 katılıyorum. %100 katılıyorum.
Şimdi kadına şiddet incelerken şuna dikkat etmemiz lazım. Aslında toplumun bir şiddet sorunu var. Kadına şiddet bunun sadece uzantısı. Eğer biz çocuklarımızı küçükken okulda, çocukluk döneminde sevgiyle büyütebilirsek, onlara sevmeyi öğretebilirsek, affetmeyi öğretebilirsek, güzel bakmayı öğretebilirsek. Çünkü güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür. Bakmak, görmek ve düşünmek birbirini etkileyen faktörlerdir. Eğer biz çocuklarımıza sevmeyi öğretebilirsek o zaman ilerleyen dönemde de bu şiddet sorunu toplumdan kalkacaktır. Şiddet sorunu ortadan kalktığı zaman kadına şiddet de ortadan kalkacaktır.